Irak'la ittifak oldum. Ama Arnavutluk da istiyor. Tunus da istiyor hocam. Ben normal devletlerle asla ve katiyen de ittifak olmam. Sonra arkadaşlar birazcık ordu basacağız. beş K'lık bir ordumuz var. Evet arkadaşlar, bazı danışmanlar atamamız lazım. İlk önce ekonomik danışman atamamız lazım bence. Son araştırmayı hangisi daha iyi geliştiriyor? Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Hemen becerilerini de arttıralım. Sırada birçok yeni görev baş yapmışız. Çok güzel. Arkadaşlar biz şu an Irak'la müttefikiz. Bildiğim kadarıyla. Evet, başlangıçta bir müttefiklik teklifi sundular. Şurada Sovyetler Birliği ile birazcık ilişki geliştireceğim. Bu sırada arkadaşlar bir plan yapalım. Hangi devletler vasal? Hocam İran'da ittifak olmak istiyor. Ne oluyor lan? Hocam ben bir casus göndereceğim Yunanistan'a. Sonra avantaj puanlarımızı da vereceğim. Hocam ilk önce bir tanesini arkadaşlar hemen disipline vereceğim. Öbürünü de ya da öbürünü disipline vereceğim. Sonra ilerleme kat edildi. yüzde elliye geldik. Yarısını becerdik bile. Arkadaşlar bu sırada biraz gelirimi arttırmak için başkentimizi birazcık daha ee, geliştirmeyi düşünüyorum. Bu da yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen bakalım hocam.
yirmi üç gelirleri var. Bizim elli sekiz. Disiplin altmış beş. Alay sınırı elli altı. Ve generalleri yok, sadece bir generalleri var. Bu da elli üç binlik ordunun başında. Bir saniye arkadaşlar, da medeniyetleri karşılaştırma yapacağım. Disiplin altmış beşte. Ne kadar iyi değil, yetmiş beşte ama. Hocam bayağı iyiyiz ya. Şurada birazcık da yüce mahkemeyi yapalım. Bir devlette ittifaktık. Hangi devletti? Evet, Bulgaristan. Bulgaristan direkt savaş ilan edersek dört devletle savaşıyoruz. Ama Yunanistan savaşı ilan edeceğim ben o yüzden. Yani iki kez hakaretimizi edeceğiz. Savaş davullarını çaldırarak hücuma başlıyoruz. Hocam sen Atina'ya yap. Sadece Atina'ya. Bu sırada Bulgar orduları bizim Yunanları fethetmemize fırsat bilerek devletimizin iç yerlerine kadar girmiş bulunmakta. Önce şöyle, sen Atina'yı ne ara kaybettik? Git Atina'ya yürü kardeşim. Bak, birkaç eyaletimi almışsınız. Beni sinirlendirmişsiniz. Hemen bir ordularımı bir savaş döndü orada, meydan muharebesi. Çok kolay bir meydan muharebesi oldu. Tekrar bir meydan muharebesi yaşanıyor. Bakın biz beş yüz yirmi sekiz kayıp verdik. Adamlar iki bin kayıp verdi. Bu ne? Sürekli ordularını bayıklıyoruz. Şimdi devletimizi kurtaracağız. Bizi işgal ettiği eyaletleri. Çok güzel yüzde yüzlük savaş sebebi skoruyla fethettik. Hocam ben bir Bulgarları alacağım. İşte Atina ve adaları da alalım hocam.
Para alamıyor muyuz? Yok ya, para da önemli hocam. Eyalet alalım bu savaşlık. Bir de elli dört altın alalım. Çok güzel bir savaş. Agresif genişlememiz ama yüze kadar çıktı. Neyse hocam. Ben hemen din ve dönüştürme işlemlerini bitireyim ilk önce. Ay, param eksiye düştü bir ara. Kötü oldu. Birazcık para biriktirmemiz lazım. Hemen biraz daha bekleyeceğiz. Ve evet, din dönüştürme işlemleri için emir verdik. Şimdi asimilasyonlara geçelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Çok iyi bir savaş oldu. Bu sırada Nazi Almanyası da büyük bir tokat yemiş. Yani hocam bir saniye. Hemen arkadaşlar bir şey yapacağım. Bir savaşa katıldım. Hem zaten her türlü kazanacağız. Hem de ilişkim gelişmiş olacak arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu bölümde burada sonuna gelelim. Çok güzel bir Bulgarları fethettik. A iki eyaletleri kalmış. Neyse onu alırız sonraki bölümde. Fethettik. Çok güzel bir gelir yaptık.